Her şeyin çocukluk kökenine bağlanması kişinin sorumluluk almasını engelleyebilir mi? Terapide çocukluk kökeni aslında olayların neden gerçekleştiğini, hangi davranışları neden gösterdiğimizi açıklamak için kullanılır. Çocukluğunda böyleydi, o yüzden mağdur moduna girip artık hiçbir sorumluluk almadan devam edebilirsin anlamına gelmemektedir. Daha çok çocukluğunuzdaki kökeni anlayıp kendi içinizdeki çocuğu yeniden büyütebilmek için bu alana girmeye ihtiyaç duyarsınız. Yani küçük bir çocukken yeterince sevgi görmediyseniz, büyüdüğünüzde de sevgiden kaçınan bir davranış gösteriyorsanız, o zaman o küçük çocuğa kendiniz yeniden sevgiyi nasıl gösterebileceğinizi ve bu sevgiyi o küçük çocuğun nasıl kabul edebileceğini çalışırsınız. Bu çalışmaların ışığında ise artık çevrenizdeki insanlardan çok daha rahat sevgi görebilen, gördüğü sevgiyi kabul edebilen bir birey haline gelmiş olursunuz. Yani kısacası çocukluğunuzun kökenlerini anlamak, bir şeylerin çocuklukta kötü gittiğini fark etmek, sorumlulukları reddedip değişimi bir başkasında aramak değildir. Daha çok kendinizi hangi alanda değiştirebileceğinizi, kendi içinizdeki küçük çocuğu hangi alanlarda daha çok desteklemeye ihtiyacınız olduğunu gösterir size. O yüzden de çocukluk kökenimi anladım, artık bitti demek değil de kökenimde bunlar eksikmiş, o zaman ben bunları kendime vermeliyim ya da bunları bana veren insanlarla birlikte olmalıyım, bana zarar veren insanlardan uzak durmalıyım noktasındaki bilinçli bir farkındalığı oluşturur ve bu farkındalıkla davranışlarınızı değiştirdiğinizde ihtiyaçları karşıladığınız için kendinizi daha dengelenmiş ve daha iyi hisseden bir birey haline gelmiş olursunuz.